Merhaba arkadaşlar. Bugün, Kızıl Goncalar dizisinin yirmi altıncı bölümünde geçen ve hikayeye mistik bir hava katan Meclis-i Meşayih kavramına dair detaylı bir video ile karşınızdayım. Dizinin bu bölümünde, La Edri kitabındaki sırları çözmeye devam ederken, Cüneyd ve Sadi Hudayi, Vahit'e kendi kararlarını alırken danışabileceği bir meclis kurması gerektiğini öneriyorlar. Vahit de farklı bölgelerden saygın şeyhleri bir araya getirmek için bir toplantı düzenlemeye karar veriyor. Ancak, bu toplantıdan önce bağlı olduğu karanlık yapının yardımıyla, her şeyhin zayıf yönlerini öğrenerek kendi istediklerini kabul ettirmeyi planlıyor. Bu bölümden hareketle, şimdi Meclis-i Meşayih kavramının tarihine, işlevine ve dizideki önemine daha yakından bakalım. Öncelikle, Meclis-i Meşayih nedir? Meclis-i Meşayih, Osmanlı İmparatorluğu'nda tasavvufun düzenlenmesi ve denetlenmesi amacıyla oluşturulan, farklı tarikatların ileri gelen şeyhlerinin yer aldığı bir danışma ve yönetim kuruludur. Meşayih kelimesi, şeyhler anlamına gelir ve Meclis-i Meşayih ifadesi de Şeyhler Meclisi anlamını taşır. Bu meclis, toplumda manevi bir otorite sağlamak ve İslami değerlerin korunmasına katkıda bulunmak amacıyla kurulmuştur. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlısı'nda, özellikle tasavvufi hayatın ve tarikatların düzenlenmesi için gerekli bir organ olarak işlev görmüştür. Peki, Meclis-i Meşayih nasıl ortaya çıktı? Osmanlı İmparatorluğu'nda tarikatlar toplumsal yaşamda etkili bir yere sahipti. Ancak, bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ve sonrasındaki reform hareketleriyle birlikte, tarikatların denetim altına alınması ihtiyacı doğdu. bin sekiz yüz altmış altı yılında Sultan Abdülaziz döneminde resmi olarak kurulan Meclis-i Meşayih, tarikatların işleyişini düzenlemek, denetlemek ve bir çatı altında toplamak amacıyla faaliyete geçti. Meclisin yapısı ve başındaki kişi. Meclis-i Meşayih'in başında bulunan kişi, genellikle dönemin en saygın şeyhlerinden biri olurdu. Bu kişi, Şeyhülmeşayih olarak anılır ve tarikatlar üzerinde otorite sahibi olan, tüm şeyhler arasından seçilen bir liderdi. Şeyhülmeşayih, tarikatlar arası dengeyi sağlamaktan ve gerektiğinde devletle aralarındaki ilişkileri yürütmekten sorumluydu. Onun altında yer alan diğer üyeler de saygın şeyhlerden oluşurdu ve karar alma süreçlerinde bu kişilerden destek alırdı. Meclisin işleyişi. Meclis üyeleri, tarikatların günlük işleyişlerini gözlemler, şeyhlerin atanmasını denetler ve gerektiğinde müdahalelerde bulunurdu.
Bu, tarikatlar arası çatışmaları önlemek ve toplumdaki dini düzeni sağlamak için önemli bir görevdi. Aynı zamanda, şeyhler ve dervişler arasında bir disiplin sağlanarak, toplumsal uyum korunmuş olurdu. Meclis-i Meşayih'in başlıca görevleri nelerdir? Bu meclisin en önemli görevlerinden biri, tarikat liderlerinin, yani şeyhlerin atanması ve yetkilendirilmesidir. Tarikatların birbiriyle uyum içinde faaliyet göstermesi, toplumda düzenin sağlanması açısından önemli görülüyordu. Meclis ayrıca, din adamlarının ve şeyhlerin topluma yönelik eğitim çalışmalarını düzenler ve denetlerdi. Bir diğer önemli görevi ise, dini ve ahlaki değerleri topluma yayma sürecine katkı sağlamaktır. Böylece, hem din adamları hem de tarikat mensupları arasında bir disiplin ve uyum sağlanmış oluyordu. Videomuzu beğendiyseniz, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bekliyoruz. Meclis-i Meşayih ve benzeri konular hakkında daha fazla video istiyorsanız, beğeni ve abone ol butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz.